Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayağıdır video atmıyordum arkadaşlar. Şimdi video e, atma gereği duydum. Evet arkadaşlar, e, yanımda kuzenim Bahattin var ve e, onunla birlikte maçlar atacağız. İstersen sen de konuş Bahattin.
Evet arkadaşlar, bugün Eyüp'le birlikte e, e, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, Brawl Stars'a güncelleme geldi. Brawl Pass geldi arkadaşlar. Onun, onları da şimdi söz edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar benim de kanalım var. E, sınırsız oyun. Ona da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, iyi seyirler diliyoruz. Ondan önce, videoya geçmeden önce arkadaşlar, şurada Brawl Pass'ı size bir tanıtmak istiyorum kısaca. Ee, arkadaşlar burada e, Brawl Pass'ı etkinleştir dediğimizde e, burada Brawl Pass e, ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın diyor. yüz yetmiş taş Brawl Pass paketi, Brawl Pass ve artı yedi kademe diyor. Yani bu e, Gale mıydı? Gale galiba ismi. Bakayım. Evet, Gale'ı ve e, buradan e, bu iki tane şeyi açarsak e, Tüccar Gale'a kadar alabiliyoruz hepsini. Burada arkadaşlar e, mesela kutularınız kaldı. Bu arada kutuyu biriktirme artık yok arkadaşlar oyunda. Buradan jeton biriktire biriktire buradan görev kazanabiliyorsunuz. Mesela ödüller veriyor size ücretsiz olarak. Ee, böyle mesela kutularınız kaldı. Kutularınızı açmak istiyorsunuz. Burada kalan kutuları aç diye iki yüz tane benim e, iki yüz tane ücretsiz, e, elli tane de büyük kutum vardı. Onları açacağız. Onları da başka videoda açacağız arkadaşlar. Ee, burada Tara'nın Çarşısı birinci sezon diye bir şey yazıyor. Görevler var burada arkadaşlar. Ee, hızlıca söyleyeceğim sizlere. üç maç kazan çift hesaplaşma modunda savaş. yirmi dört düşman e, e, yok et şeyliğiyle oyna. altı maç kazan soygun modunda savaş. E, bölümü tamamla boss savaşında modunda savaş. E, yüz seksen puan hasar ver elmas kapmaca modunda savaş. E, yirmi dört düşman yok et kuşatma modunda savaş gibilerim gibi e, böyle görevler veriyor size ve bu görevleri yapınca da arkadaşlar siz jeton kazanıyorsunuz. Bu jetonlardan da ödüller alabiliyorsunuz. Evet, şimdi savaşlarımıza geçelim arkadaşlar. Ee, hızlıca savaşlarımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Başladık.
Al kanki sen onları. Arkadaşlar bu arada benim de kanalımda bir video var Eyüp'le birlikte.
Evet.
Onunla da video çektik.
Evet arkadaşlar.
Ya ben öldüm.
Sen zaten hep ölüyorsun.
Neyse. Ben, ben ölmem.
Allah, sıkıştıracaklar beni.
Kanki beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam geldim.
Hop, bir tane ya bir ultimi dolduraydım.
Ulan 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 ya Allah.
Hayır öldüm galiba.
Neyse arkadaşlar.
Abi bence bizim başka karaktere girmemiz lazım ya.
Bu arada önceki videoda kuzenimle e, şey yapmıştık arkadaşlar. Kuzenimle Brawl Stars oynamıştık. E, bu sefer ikinci e, ikinci videosunu çekiyoruz. Bu sefer de Bahattin kuzenimle. Önceki Yusuf yani kuzenimle çekmiştik. Şimdi Bahattin öbür kuzenimle de bir dahaki videomuzda çekeriz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen öbürkü maçımıza geçelim.
Şimdi ben
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
e, ben Frank aldım.
Ben de Max aldım. Ya onlar gitmiyordu. Tamam, sen al onu. Oo, Tik Bey. Arkadaşın yok değil mi yanında?
Abi vallahi bu Brawl Stars'taki internet sorunu ne ya?
Evet ya. Evet arkadaşlar. Ben şunu aldım kanki. Devam ediyoruz. Allah Allah Allah. O, o vuruş ne? O vuruş ne? O vuruş ne? Hayır hayır hayır. Oy, ölüyordum arkadaşlar.
Aldım.
Helal olsun be.
Ama benim adam da doğ doğdu ve öldüm galiba.
Geliyorum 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 geliyorum, az kaldı.
Abi hayır.
üç saniye, dört.
Hayır. Hayır. Tamam sorun yok. Sen kaç kanki ya da sen yaklaşmışsın.
Sen öyle yapıştır. Ultim dolmak üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, nasıl ne tür videolar çekelim diye e, yorumlara da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, sen öldün mü?
Öldüm abi.
Ana.
Dur kanki ben bekliyorum, sen öldün ya. Dur bekleyeyim orada biraz.
Tamam, bekle sen beni. Gel. <laughs> Sen var ya.
Deliyim deliyim.
Go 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 diyor ama abi bu çok güçlü bir adam ya. on seviye galiba bunun şeysi.
Ben yine öldüm. Kaç.
Kanka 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 kanka. Hayır. Ölmeyeceğim.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Leon ve Brock var orada.
Kaç.
Hemen o öndeki yerlere kanki.
Ananı. Ya abi adam taktik uyguladı ya. Helal olsun valla.
Bence helal olsun.
Neyse devam edelim. Öbürkü maçımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Bek.
Ee, burada arkadaşlar yeni intro koydum videonun başına. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Evet, devam edelim. Şimdi geçiyoruz.
Direkt bence devam edelim. Durdurmanız gerek yok ya.
Tamam, devam edelim.
Sıcak bölgeye gireceğiz arkadaşlar şimdi.
Evet, bu sefer sıcak bölgeye giriyoruz. Ben yaşlı Max girdim. Max olur mu sence?
Güzel olur ya, bir şey olmaz. Bak ikimiz de bence şuraya gidelim kanki. Ultimi doldurursam ben ultimi atayım.
Tamam, adamı çürüttük oğlum biz orada. Gel oğlum.
Hayır, öldüm ben abi. Benim ultim var. Şimdi oraya ulti atacağım.
Ben buradayım.
Geliyorum. Ulti atacağım oraya.
Ben burada biraz duruyorum. Kanka ölme. Allah'tan ultiyi kullanıyordum ha, yanlışlıkla. Allah'tan kullanmadım yani. Daha yeni başladık abi. Nasıl elli dört yaptınız ya?
Oha, deldi geçti lan adam orayı.
Helal olsun lan. Şeyi oynadı. Hayır.
Adam bence yenecekler abi herhalde.
Koş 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 koş.
Let's go, come on, lütfen.
Let's go, come on.
Orada kalın.
Hop. Kenan abi ya. Adamın ultisi değdi bana. Helal olsun yine de bul yani. Elinden geleni yaptın. Abi burada Max girilmez galiba ya.
Aldım şu an.
Aynen. Hayır. Hayır abi ya.
Ben ben kesin kaybettim.
Rushing, rushing diyor. Aynen.
Kesin kaybettim. Evet.
Gitti. Yapacak bir şey yok.
Tamam, bir daha gidelim bence.
Tamam arkadaşlar.
Çünkü bence niye kaybettik biliyor musun kanki? Max olmuyor. Onu, onu anladık.
Evet, Max bu haritada olmuyor. Onu aldadık. Evet, ben başka bir... Ay pardon. Ben başka bir savaşçı gireyim. Ben ne alayım?
Bit güzel, ben bit kalayım ya.
Ben de B alayım.
Bir güzel abi, evet. Uzaktan.
Evet arkadaşlar, hemen diğer maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, öbür maçımıza geldik. Devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım inşallah. Güzel bir maç oynayacağız. Şuradan yapıştırdım bir tane mesela. Allah. Allah'ım. Ya nasıl tutmadı ya? Hayır hayır hayır. Hop. Canı doldur, canı doldur, canı doldur.
Allah'ım. Abi. Oğlum çöpüz lan.
Aa.
Vallahi billahi çöpüz.
Evet, kötü oynuyoruz. Allah'ım internet lütfen yapma.
Az delireceğim delireceğim. Of, o kadar şey yapıyor arkadaşlar.
Adamlar elli dört oldu.
İnterneti yok ya. İnternet bir sorun oluyor.
Oh. Şey ya. Bu internet cidden abi. Tüm herkes de var oluyor yani. Ben giriyorum şuraya, artık gir şuraya yani.
Ayrıca internetten kaynaklanıyor desek ama en iyi oyuncuların bile aynı şey oluyor.
Aynen öyle. Hop yapıştırdım bunu. Şuralardan adam gelir mi? Şuradan. Ya bakın oralara.
Kanka hayır, ölüyorum. O Barley hadi ya.
Hadi Barley. Hadi Barley hadi. Çevirme falan yaptım. Zor oluyor.
seksen üç yaptık da yok abi, aldılar. Çevirdiler galiba. Yok. Kesinlikle. seksen dokuz yapalım ilk önce. Neyse arkadaşlar biz en iyisi çift hesaplaşma devam edelim. Evet. Devam ediyoruz.
Be cool.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi Allah'ım inşallah bu sefer birinci oluruz ya.
İnşallah arkadaşlar. Ay zıbandılar bana.
Uf, sana
Orada Max şey Pam bayağı değişmiş.
bence de tam güzel olmuş, kötü mü olmuş arkadaşlar, yorumlara, yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence güzel olmuş ya.
Tamam tamam burada şey yok.
Öldük. <laughs> Abi ya. Şu Sprout var ya.
Ben de ölmedim.
Kanki adam dibinde.
Oğlum ölmedim lan galiba. Ananı öldüm.
<laughs> Kaç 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 oğlum, yukarı kaç.
Aa ölmedim.
Aynen bir geldim. Helal lan, yine dayandı.
Adam mısınız? Adam mısınız lan siz? Adam mısınız lan siz? Gel lan buraya.
Aldım bir tane enerji.
Dur. Öldüm.
Gel oğlum. Allah. Abi ben niye?
Nasıl dayanamazsın ya? Yeter ya, ben bir de
Yok abi en iyisi videoyu burada bitirelim. Çok kötü oynadık.
yoksa e, daha kupa indireceğiz kendimizi.
Ve leşliğimizi sizlere göstereceğiz.
Kupamız gidiyor ya.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, Bahattin'in kanalına, e, kuzenimin kanalına gitmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sınırsız oyun arkadaşlar.
Evet, sınırsız oyununa abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ee, hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.